Evet gençler, Sayi-Kesir problemleriyle karşınızdayız. Bugün bu testin sorularını çözeceğiz. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa beş öğrenci ayakta kalmakta, üçerli otururlarsa bir sıra boş kalmaktaymış. Sıra sorusunda arkadaşlar daima sıranın neyi sabit, sayısı sabit. O yüzden sıra sayısına ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Bir de burada değişmeyen şey nedir arkadaşlar? Mevcuttur. Mevcutta ne olmaz? Değişmez. Sıra sayısıyla mevcut değişmez. Şimdi geliyoruz sıralara. İkişerli otururlarsa, yani her sıraya iki öğrenci oturturursak, elimizde on tane sıra varsa iki öğrenci oturturursak yirmi olur. O zaman yani yapmam gereken şey x çarpı ne olacak? iki olacak. Bu durumda ne oluyormuş? beş öğrenci ayakta kalıyormuş. O zaman ne yapıyorum? Sınıf mevcudu için ne yapıyoruz? beş ekliyoruz. Yani iki x artı beş dediğim şey bana neyi veriyor? Mevcutu veriyor. Sonra diyor ki üçerli otururlarsa diyor bir sıra boş kalıyor diyor. Şimdi normalde sıra sayım ne? X. Bir sıra boş kalıyorsa x eksi bir sıra olmayacak mı? Ve bu bir tane eksik olan sıraya üç kişi oturmayacak mı? Bunlar da bize neyi verecek? Mevcudu verecek. E, ikisi de mevcut olduğuna göre ne yapacağız? Birbirine eşitleyeceğiz. Geldik iki x artı beş eşittir üç x eksi üç diyoruz. Ee, buradan da bir sıra boş kalmaktadır. Diğer tarafa atarsak sekiz eşittir x geliyor. <clears throat> Bu sınıftaki öğrenci yani mevcutu soruyor arkadaşlar. Fark etmez, herhangi birinde yerine yazabiliriz. Burada yazalım. üç çarpı sekizden bir çıkarırsak yedi, yani yirmi bir geliyor. Bu yüzden cevabımız nedir diyoruz? Ceyhan'dır diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Azmi gideceği yolun bir bölü üçünü gittikten sonra bir süre dinlenip yolun iki bölü beşini daha gitmiştir diyor. Bakın şimdi yolu birinci durumda üçe bölmüş, ikinci durumda beşe bölmüş. Kesirli ifadelerden her zaman ne yapmamız lazım? Kurtulmamız lazım arkadaşlar. O zaman diyorum ki yolun tamamı hem üçe hem beşe bölünebiliyorsa tamamı ne olsun? Yol on beş x olsun. on beş x olursa gideceği yolun bir bölü üçünü gittikten sonra bir bölü üçü ne yapar? beş x yapar. beş x'ini gitmiş bu vatandaş. Sonra ne olmuş? Burada dinlenme molası vermiş. Dinlenme. E, tüm yolun iki bölü beşini daha gitmiştir diyor. Bak kalan yol demiyor. Tüm yol diyor. Tüm yol neydi arkadaşlar? on beş x'ti. on beş x'in iki bölü beşi ne yapar? on. Ee, buradan pardon üç, altı x. altı x'ine gidecek. Yani burada bir altı x daha gitmiş. Daha sonra diyor Azmi diyor toplam kırk dört kilometre yol gittiğine göre. Gittiği yol zaten burada beş x, burada altı x, yani on bir x. Eşittir kırk dört ise x buradan ne gelir? dört. Bu yolun tamamı diyor. Tamamı da o zaman ne olacak? on beş çarpı dört olacak. Yani buradan da cevabımız ne gelecek? altmış gelecek diyoruz. Yani cevabımız Bursa olacak.
Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Payı paydasının iki katından bir fazla olan bir kesrin payından dört çıkarılıp paydasına üç eklenirse kesrin yeni değeri bir oluyor diyor. Evet, bu tarz sorular her zaman karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken şey pay neresi, payda neresi. Önce onu bir yazalım. Burası pay olsun. Burası payda. Evet. Şimdi payı paydasının, yani burası paydanın iki katından bir fazlaymış. Yani ben paydayı x dersem arkadaşlar bak. Paydanın yani x'in iki katından bir fazla. Bu şekildeki olan kesir tarif etti bize. Olan bir kesirin payından dört çıkarılıp pay neresiydi? Yukarısı. Bundan dört çıkarırsak bakın ne gelecek? iki x artı bir eksi dört. Paydasına üç eklenirse x artı üç, paydasına üç ekledik. Yeni değeri yani burası ne oluyormuş arkadaşlar? bire eşit oluyormuş. O zaman buradan şöyle yapıyoruz. iki x eksi üç eşittir x artı üç diyoruz. Yani x buradan ne geliyor? altı geliyor. İlk kesrin pay ile paydasının toplamı. İlk kesrin pay ile paydasını toplarsak ne gelir? üç x artı bir gelir. X'i kaç bulduk? altı. üç çarpı altı artı birden on sekiz artı birden ne olur? on dokuz olur. O yüzden cevabımız ne diyoruz? E şıkkı diyoruz. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Fatih bir merdivenin basamaklarını üçer üçer çıkıp beşer beşer inmiştir diyor. Yani buradan şunu düşünüyoruz hemen arkadaşlar. Basamak sayısı üçün de beşin de katı bir sayı. O zaman şöyle yazalım. Basamak sayısı. Basamak sayısı ne olsun? on beş x olsun. Şimdi üçer üçer çıkıyor. Üçer üçer çıkıyorsa arkadaşlar çıkarken attığı adım. Bunu üçe bölersem beş x adım atar. Beşer beşer iniyor. İnerken attığı adım. Bunu beşe bölersek üç x olur. Çıkarken attığı adım sayısı yani beş x. İnerken attığı adım sayısına yani üç x'ten on fazlaymış. O zaman iki x eşittir on olup x de buradan ne gelecek? beş. Fatih bu merdiveni çıkarken kaç adım atmıştır diyor. Bakın çıkarken yani buradakini soruyor. beş kere beşten yirmi beş cevabımız oluyor. Evet, gelelim beşinci sorumuza. Sıvı dolu bir şişenin ağırlığı yedi yüz elli gramdır. Şişe sorularında neyi unutmuyorduk? Kabın ağırlığını. İçerisinde sıvı var. Bir de ne diyoruz? Kap var diyoruz. Ve bunun ağırlığı arkadaşlar neymiş? yedi yüz elliymiş. Bakın sonra diyor ki sıvının üç bölü beşi dedi. Hı, sıvıyı beşe böldü. O zaman ben baştan sıvıyı ne alayım arkadaşlar? beş S alalım. Niye? Çünkü birazdan beşe böldüğü zaman en azından kesirli bir ifade gelmesin diye. Sıvıyı ne yaptık? üç bölü beşi. beş, beş S'in üç bölü beşi ne yapacak? üç S yapacak.
üç S'i ne yaptık? Boşalttık. Boşaltırsak geriye ne kalır? iki S kalır. Ama kabın ağırlığı değişmez. K olur. Ve bu ağırlık ne oluyormuş? dört yüz yirmi altı oluyormuş. Ne yapacağız? Alt tarafı boş şişenin ağırlığını soruyor. Alt tarafı eksiyle çarpıp toplayacağız. Toplarsak ne gelir? Burası üç S eşittir diyoruz. yedi yüz elliden dört yüz yirmi altıyı çıkarınca arkadaşlar üç yüz yirmi dört geliyor. üç yüz yirmi dördü üçe bölersek yüz sekiz geliyor. Evet. Herhangi birinde yerine yazarsak yüz sekizin iki katını aldık. iki katını alırsak ne yapar? iki yüz on altı artı K eşittir dört yüz yirmi altı yapar. Diğer tarafa atarsak K buradan ne oldu? iki yüz on oldu. Yani bunun boş şişenin ağırlığı neymiş arkadaşlar? iki yüz olmuş. Bu yüzden cevabımıza ne diyoruz? Bursa diyoruz. Evet, gelelim altıncı sorumuza. doksan metre yükseklikten yere bırakılan bir lastik top her yere çarptığında bir önceki yüksekliğinin iki bölü üçü kadar yükselmekteymiş. Ne yapalım? Çizelim arkadaşlar bir. Şöyle bir top olsun. Burası yükseklik doksan metre olsun. Bakın çarptı, yükseldi. Bakın yükselirken ne yapacak? doksanın iki bölü üçü kadar yükselecek. O zaman ne oldu? altmış yükseldi. Tekrardan geldi yere çarptı. Tekrar yükseldi. O zaman altmışın iki bölü üçü kadar olacak. Burası da ne? kırk oldu. Tekrardan çarptı. Bakalım. Şimdi diyor ki buna göre top üçüncü kez yere çarptı. Bakın birinci kez çarptı, ikinci kez çarptı, üçüncü kez çarptığı anda dikeyde toplam kaç metre yol almıştır? Bakın buradan geri yükselmesini söylemiyor. Sadece buraya çarptığında şimdi buradan bir doksan aldı. altmış yukarı çıktı, altmış geri indi. Yani doksan artı altmış artı altmış artı bir de ne yaptı? kırk yukarı çıktı, kırk geri indi. Yani kırk artı kırktan seksen. Şimdi burası ne yapacak? Şurası yüz yirmi, burası iki yüz. Yani cevabımız iki yüz doksan olmalı diyoruz ve E şıkkını işaretliyoruz. Evet, gelelim. Eş karelerle oluşturulmuş yukarıdaki pirinç tarlasının yeşil olan bölgelerine pirinç ekilmiş, kahverengi olan bölgelerine ekilmemiştir diyor. Buna göre kaç kareye daha pirinç ekilirse ekili olan bölgenin alanının ekilmeyen bölgenin alanına olan oranı iki bölü üç olacakmış. Şimdi ben orayı taralı bölge olarak yazdım arkadaşlar. Düzenleyelim hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tanesi ekili. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört, altı tane var burada. dört tane her köşede olduğu için yirmi dört. Şimdi on bire ne yapacağız? Ekleme yapacağız. Bu ekleme ne yapacak? yirmi dörtten azalmaya sebep olacak. Ve bu durumda oran değişecek ve iki bölü üç eşit olacak. Şimdi burada içler dışlar yaparsak otuz üç artı üç x eşittir kırk sekiz eksi iki x oldu. Yani beş x eşittir Diğer tarafa atarsak yirmi beş. Yanlış çıkarmadıysam arkadaşlar x de buradan ne gelir? beş gelir. Kaç kareye daha pirinç ekilirse diyor. O zaman ne olacakmış arkadaşlar? beş kareye daha pirinç ekilirse oran iki bölü üç şeklinde olacakmış. Evet, gelelim sekizinci sorumuza. Aslı başlangıçta boş olan kumbarasına Mayıs ayı içinde perşembe günleri X T L para atmaktadır diyor. Ee, pazartesi günleri ise kumbarasından X bölü iki T L harcamaktaymış arkadaşlar. Aslı'nın kumbarasında sıfır bir Haziran'da yüz yirmi T L olduğuna göre X değeri kaçtır diyor. Şimdi burada arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Perşembe ikinci gün. Ee, normalde ne olması lazım? Bakın burada yirmi gelmiş. Gördüğünüz gibi altı, on üç. Burası yedi daha eklersek şurası yirmi yedi. Yani bundan sonra bir pazartesi daha gelmeyecek. E bu, burayı da tamamlayacağımıza göre otuz bir çekeceğine göre yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Yani perşembeyi de geçmiş olacağız. Perşembe kaç kere geldi? beş. Pazartesi kaç kere geldi? dört arkadaşlar. O yüzden perşembe günleri x attığı için beş çarpı x T L parası oldu. Ama harcadığı için dört çarpı x bölü ikiyi çıkardık. Yani bir Haziran'da elindeki para yüz yirmi oldu. Burası ne olacak? beş x eksi iki x eşittir yüz yirmiden üç x eşittir yüz yirmi gelecek. Yani x de buradan ne oluyor arkadaşlar? kırk oluyor. O zaman her defasında, yani x değerini sormuştu zaten, her defasında sormadı. Ee, cevabımız ne oluyor arkadaşlar? C şıkkı oluyor. Evet, dokuzuncu sorudan devam edelim. Şimdi Ali üç arkadaşına diyor tamamı eşit miktarda paylaştırılmak üzere memleketinden sekiz tane teneke zeytinyağı getirmiştir. Zeytinyağı tenekelerinin her birinin ağırlığı üzerinde belirtilmiştir diyor. Bakın eşit paylaşım olacakmış. Bu bizim için önemli. Buna göre diyor Ali beş kilogramlık tenekeyi alan arkadaşına başka kaç kilogramlık tenekeyi vermelidir? Öncelikle ne yapmamız lazım? Bunların hepsini toplamamız lazım. Ardışık sayılar olduğu için arkadaşlar birden sekize kadar sayıların toplamı yani sekiz çarpı dokuz bölü iki olacaktır. Buradan da ne gelir? otuz altı. Zeytinyağının tamamı otuz altı kilogram. üç arkadaşına paylaştıracağı için üçe bölersek on iki olur. Yani her birine ne düşecek? on iki kilogram düşecek. E zaten Ali'ye beş kilogram vermiş. beş kilogram verdiği için o zaman diğeri ne olacak arkadaşlar? yedi olması lazım ki beş ile yedinin toplamı ne olur? on iki olur. Evet, gelelim onuncu sorumuzda. Tablo vermiş. K, L ve M marka araçları şehir içi ve şehir dışındaki yakıt tüketimlerini vermiş. Yakıtlarında fiyatlarını vermiş. Her bir aracın şehir içinde kat ettiği yol ile şehir dışında kat ettiği yol eşit olduğuna göre. Hmm. Yani ben e, K aracı iki yüz metre şey, kilometre şehir dışında gidiyorsa iki yüz kilometre şehir içinde gidiyor. O zaman şöyle diyoruz arkadaşlar. Yakıt tüketimi ne olacak? Eşit olduğu için burası yakıt ne kadar? dokuz.
dokuz litre yakıt burada harcasa, yani hepsini yüz kilometre olarak düşünsek, yüz burada gitti, yüz burada gitti olarak düşünsek ve her bir litre için dizel kullanıyormuş. Dizelin fiyatı ne? altı. altı ile çarparsam ne olur? elli dört. Bu kadar ne olur? Yakıt kullanır. Bu kim? K. Gelelim L'ye. L için toplarsak dokuz, on yapar. Evet, yine dizel kullanıyor. altı ile çarpıyoruz. altmış. Bu da kim? L. Gelelim buna. Toplarsak ne yapar arkadaşlar? yedi, sekiz yapar. Neyi kullanıyor bu? Benzin kullanıyor. yedi ile çarparsak elli altı. Bu da ne? M. Şimdi bunlara göre ne yapalım? Sıralama yapalım. K küçüktür. Neyden? M'den. O da küçüktür L'den. K, M, L diyoruz. Yani B şıkkı doğru cevabımız oluyor. Evet arkadaşlar, yine bir soru çözüm videomuzun sonuna geldik. İyi günler diliyorum.